Mavi yengem gidiyor. Annem gelsin de bir güle güle desin dedi sana.
Of. Tamam. Bir geleyim de güle güle diyeyim bari. Şey. Ama sonra hemen odamıza geri döneriz değil mi İsmet?
Bu odaya adımımı bile atmayacağım. Seninle bir karı koca hayatımız olmayacak Gülizar. Bunu sakın unutma.
Cemal abi.
Allah Allah. Kız ödümü kopardın ya. Hayalet gibi geliyorsun. Tövbe estağfurullah.
İsmet benimle aynı odada yatmayacakmış.
Ben bu konuda ne yapabilirim acaba Gülizar? Oğlanı zaten zorla nikah masasına oturttum. Bir de şimdi kafasına silah dayayıp koynuna mı sokayım? Ne yapayım yani? Sen de açık sevdiriver kendini ya.
Umurumda değil diyorsun yani.
Benim bu konuda yapacak bir şeyim yok diyorum yani.
O zaman günah benden gitti. Söyleyeceğim.
Eh söylersen söyle be. O zaman da İsmet seni boşar. Gider Pembe'yle evlenir görürsün.
He. Sen bir de tehdit ediyorsun beni yani. Mavi! Mavi! Sana bir şey söyleyeceğim.
Kız dur tam. Dur ne yapıyorsun ya? Bir sus ya.
Kızım ne oluyor? Ne bağırıyorsun Allah aşkına?
Mavi dur!
Kız tamam, tamam.
Mavi dinle beni.
Tamam.
Herkes dinlesin.
Kızım tamam diyorum ya, tamam. Ne oldu?
Efendim Gülizar? Sana çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Tamam, tamam, tamam kızım tamam. Aranızı yapacağım İsmet'le tamam.
Söz mü?
Lan söz, Allah kahretmesin seni, söz.
Bence sen beni oyalıyorsun Cemal abi.
Ya.
Mavi! Senin abini!
Aman sabahtan kalktım da yıkadım yüzüm. Telim örülürken ağladı gözüm.
Vay gözüm. Ne karaymış lan anam bu benim yazım. Vay yazım. Yazılmış yazımı da ya bozdular annem, örülmüş telimi de çözdüler annem. Ne karaymış lan anam bu benim yazım.